Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda size kısa bir video olacak. Python dosyasını exe'ye dönüştürme, yani başka bilgisayarda çalışabilir duruma getirmeye göstereceğim. Bu normalde basit. Eğer tek bir Python dosyanız varsa çok basit. İşte pyinstaller deyip Python dosyasının ismini yazıyorsunuz. Ama bir database'iniz varsa, mesela ben text dosyası kullanıyorum. Şöyle bir hata alıyorsunuz. Ben bunu iki üç gün boyunca araştırdım ve bununla ilgili tam açıklayıcı bir video göremedim. Sadece Python dosyası, tek Python dosyası varsa diye yapıyorlar. Sonra araştırmalar sonucunda şöyle bir şey buldum. Bu pyinstaller'dan sonra bunları yazmamız gerekiyor. Bunların hepsini açıklayacağım ne işe yarayacağını. Ve koda da şu package resources işte python to warn'ı import etmemiz gerekiyor. Şimdi bizde şöyle bir şey var. Şöyle bir sözlük yazdım ben. Ve tkinter'da ilgili de bir oynatma listesi yapacağım. İşte kelime ekleyebiliyoruz. Şu an bu benim sadece benim dosyam şeyde bilgisayarımda açılıyor. Python olduğu için. Python dosyası olarak açtım. Böyle bir de text'im var. Şimdi kodu açalım. Şöyle küçülteyim. Şimdi dikkat ediyorsanız direkt ben bilgiye önüne hiçbir şey koymadım. Sadece yani uygulamanın sözlük uygulamasının olduğu yere bu bilgi nokta text'i koyacağım. Eğer işte onun içerisinde ayrı text diye bir klasör oluşturacaksanız buraya slash koyup şuraya işte dosyanın adını yazabilirsiniz. Ama karışmaması için böyle daha mantıklı. Şimdi o import dediğimiz yeri buraya ekliyoruz. Ben bunları, kütüphaneleri kullanıyorum. Yani kodunuzu yazdığınızı varsayıyorum. Sadece bu kütüphaneye ekleyeceksiniz. Direkt bu şekilde e, tekstinizi de yazıyorsunuz. Zaten bunları biliyorsunuzdur. Eğer bu videoyu izliyorsanız oraya kadar çok ayrıntıya girmeyeceğim. Bunu kaydedelim. Ondan sonra şöyle bir durum var. Bunu e, şeyde de konsolda da yapabilirsiniz. Benim şu sözlük klasörü, şu klasörüm. Shift'e basılı tutup buraya sağ tuş bastığınızda şu PowerShell penceresi oluyor. Buraya basıp da yapabilirsiniz. Ben burayı yapacağım. Ben bu şekilde yapacağım. Bunu da biraz küçülteyim.
Tamam. Şimdi burayı şöyle bunu açıklama kısmında yazacağım bu arada arkadaşlar. Pyinstaller zaten bu klasik. Sonra Python dosyasını yazacağız. Burada deneme iki değil bizimki. Ee, dosyanın içindeki bizim Python dosyamızın ismini yazacağız. Burada bizim sözlük. Bir dakika. O yüzden buraya sözlük nokta p yazacağız. Burada hidden import şey işte gizli kütüphane olabilir diye İçeri eklediğimiz kütüphanede bu package resources Python iki one kütüphanesi eklemiştik. Onu burada kullanıyoruz. Daha sonra şurada tire n sözlük. Bu bunu kullanmayabilirsiniz. Sonuçta bir exe dosyası oluşacak. O exe dosyasının ismini buradan ayarlayabiliyorsunuz. İşte burada ne diyelim mesela sözlük yeni sözlük olsun. Sonra eğer bir şu W çok önemli. W varsa bir farklı bir e, dosyada kullanacağız. Yani database'imiz var. Tire F'yi ben isterseniz kullanabilirsiniz ama tek bir dosya halinde oluyor ve çok yavaş çalışıyor. O yüzden zaten bir dosya bir yere atarsanız kısa yol olarak masa üstüne koyarsınız. Tire büyük F koyarsanız tek bir dosya halinde. Sonra şu log level debug da işte bug falan varsa bunda, bu da önemli. Burası da kalacak. Bunu yaptıktan sonra dediğim gibi diğerlerini değiştirebilirsiniz. Enter'a basıyorsunuz. Burayı bekleyelim. Şu aşağıda zaten tamamlandı yazısını göreceğiz. Burası çok uzun sürmüyor. Yine bilgisayarın hızına bağlı. Ben bunu iki üç gün boyunca araştırdım. Çok YouTube'da video göremedim. Umarım işinize yarar. Bu tarz işleri yapan arkadaşlar varsa aranızda, yani bir program yazan varsa mutlaka bu sorunla karşılaşacaktır. Burası oldu. Yani burası çıkınca direkt bizim şu dosyamıza geliyoruz. Bak değişti. Önceden sadece sözlükte bilgi vardı. Şu disk kısmına giriyorsunuz. Bak yeni sözlük demiş. Yeni sözlükte bir klasör oluştu. Yani bizim artık exe dosyamız burası. Bunu direkt kopyalayıp dışarıya alabilirsiniz.
Sonra bunu işte zipleyip başka bir arkadaşınıza gönderip çalışa, direkt çalışıyor. <clears throat> Ama bilgi text dosyasını da içine alacağız. Şimdi burada bak yine hata alırsanız direkt çalıştırdığımızda yeni sözlük. Bunun sebebi biz tek e, bilgi dosyasını buraya almadık. Şu text dosyası var ya, buraya kaydediyor. Bunu da kopyala yapın. Ve bunun olduğu yere eğer işte oraya direkt tırnak içinde bilgi nokta text dedik ya, yani aynı dizinde diye ben kodda aynı dizinde olduğunu varsayarak programı yazdım. O yüzden aynı dizine koymanız lazım. Ya şu uygulamanın olduğu yere yerde olması lazım bilgi. Şuraya koyduk. Şimdi çalıştıralım. Direkt program çalışıyor. Bu şekilde arkadaşlar farklı şeylerde işte atıyorum resim ekleyecekseniz resim de aynı şekilde. Onları farklı bir dosyada oluşturabilirsiniz. Dosya oluşturursanız kodda işte çift slash koyup onun sol tarafına atıyorum işte resim yazarsınız. Buraya da bir tane resim diye bir klasör oluşturursunuz. Bütün resimleri oraya atarsınız. Oradan çeker. Bunları biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Eğer bu exe'ye dönüştürme kısmına geldiyseniz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Ben bayağı uğraştım. iki üç gün aradım. En son işte İngilizce bir kaynakta bulmuştum. Sağ olsun bir arkadaşım bir tanesi bunu yazmış. Direkt işe yaradı. Haydi görüşürüz. Bay bay.